Görevi yok. Nasıl oluyor da orada imar geliştirmelerin hepsi onun elinden geçiyor. Ya bunlar komik şeyler. Şimdi vakit yok dedikleri için bunlar hızlı hızlı geçiyor. Emre Olur var. Beyaz TV'de çıkıyordu. Yanıma gelip giden kardeşlerdi. Siz o arkadaşla nasıl bir tezgah kurdunuz? Bana anlattı. Namuslu adamsa hep ben işimi sağlam alırım. Kayıt kuyut bizde <laughs> sağlam olurum. Kimseye hile yapmam ama yalancı olmamak için ben her zaman sağlamdayım. Bu Kerim Çolaklık var. İYİ Parti'nin sosyal medya direktörü. Emre Olur'u siz Beyaz TV'ye çıkarıp teknik böyle çok bir şeyler biliyorlar. Biz o kadar teknik bilmiyoruz. Ondan sonra da bu şeylerden bu FETÖ'cüdür diye adamı nasıl paketleyip kaç senedir ceza yatırttınız? Bana anlattı. Namusluysa sonra da anlatırlar. Senin o basın şeyleri var ya, o da hepsi de benim kardeşim. O da hepsi geliyor gidiyordu yanımıza. Daha şimdi korkudan gelmezler hiçbir tanesi. Yazıklar olsun ya. İnsanların FETÖ'yle mücadeleye inancını sulandırdınız böyle. Gerçek FETÖ'cü namussuz herifler. Ulan bir kişiyi ekstradan tutuklamasan ne olur? Sonra diyor Meral ablam, siz düşman ettiniz. Siz düşman ettiniz de Meral ablayla ben. Nasıl ablam olacak şimdi bana kinlidir, kızgındır, her normal. Haklı. Haklı. Kılıçdaroğlu gibi <laughs> abim var. Ya vallahi aşkına çok iyi bir adam ama biz şimdi yan yana gelip ne konuşabiliriz ki? Yani ortak bir dünyamız yok. Ali Babacan Bey gerçekten çok iyi bir adam ama yani konuşacak bir konumuz yok. Kibar, çok beyefendi. Biz böyle biraz daha